Ve Hidayet Türkoğlu diyelim. A Milli Erkek Basketbol takımımız İsveç'i 85-79 mağlup etmişti. Maçın ardından Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu da HT Spor'a konuştu. İzleyelim.
Mutluyuz. Uzun yıllar sonra çeyrek finali görmek bu takımın hak ettiğini <clears throat> düşünüyorum. Çünkü turnuvanın başından beri gerçekten çok özveriyle, çok isteyerek hazırlandılar bu şampiyonaya. Ve turnuvanın ilk maçından beri de bunu gayet sahaya yansıttıklarını düşünüyorum. Çok kaliteli, pırlanta gibi bir ekibe sahibiz. Bu çocuklar gerçekten her şeyi hak ediyorlar. Uzun yıllar sonra da bu tecrübeyi yaşamaları bizim için çok değerliydi. Onları gönülden kutluyorum. Bu süreçte gerek siz olsun gerek başından beri burada olan diğer arkadaşları, ülkemizde bu gençlerimize dua eden, onların iyiliğini isteyen herkese ne kadar teşekkür etsek azdır. Az da olsa onları mutlu edebilirsek biz bunda gurur duyarız. Bu tip maçların her zaman zor olacağını biliyorduk ki biz de sporculuk hayatımızda çocuklar da biliyorlardı. Bu maçın içerisinde olan şeylerdir. Zaman zaman inişli çıkışlar süreçleri olur. Önemli olan mental olarak kendinizi 40 dakikaya hazır tutmaktır. Bizim çocuklar da bunu gayet iyi yaptılar. Evet, zaman zaman inişlerimiz çıkışlarımız oldu ama maçın genelinde maçı çevirmeyi bildiler ve sonunda galibiyetle bitirdiler ve tüm Türkiye'yi gururlandırdıklarını düşünüyorum. Dediğim gibi bizim çocuklarımız şu an güzel bir hikaye yazıyorlar. İnşallah da böyle devam eder. Biz şu an inan yöneticilik kısmında arka planda bu çocukların yaptıkları başarılarla gurur duyan abileri sıfatındayız. Çünkü evet, bizler ülkemizi gururlandıracak sonuçlar elde ettik. Herkes bizimle hala o elde ettiğimiz başarılarla gurur duyuyorlar. Ama şu an gerçekten genç ve tecrübelerle karma çok güzel bir takıma sahibiz. Bunu da gerçekten gerek saha içinde gerek saha içinde inanılmaz şekilde o pozitif enerjiyi, o birlikteliği çok güzel bir şekilde yansıtıyorlar. Bizler onlarla gurur durmaya devam edeceğiz. Şu ana kadar yaptıkları gerçekten kademe kademe baktığınız zaman ki sen bu turnuvaları çok iyi bilen birisin. Şu ana kadar hep o uzun yıllardır aşamadığımız bir nokta vardı. Çok şükür bugün İsveç maçında onu aştık. Önemli olan, ben çünkü hep ona inanan bir insanım. Bizim her organizasyonda bu noktalarda olduğumuza gereken inanan bir insanım ben ki buralardaki edineceğimiz tecrübelerle Ancak basketbol ülkesi olma ve kendimizi her daim bu tarz organizasyonların en üst seviyesinde görebilmemiz açısından şu an hepsini gerçekten gönülden kutluyoruz. Bütün başarı sporcularımızındır, teknik eğitimdir. O yüzden hepsiyle gerçekten gurur duyuyoruz. İnşallah böyle ülkemizi gururlandırmaya devam ederler.
Yine milli basketbolcularımızdan devam edeceğiz. Basketbolcularımızı konuşuyorduk. Shane Larkin de galibiyetin ardından açıklamalarda bulundu. Şimdi de o açıklamaları izleyelim.
It feels good. Obviously, it was a difficult game.
Galibiyet iyi hissettiriyor. Zor bir maçtı. Pek çok insan bu kadar zor geçmesini beklemiyordu. Bizim için iyi bir testti. Günün sonunda kime karşı oynadığımızın önemi yok. Her takımın madalya kazanma şansı var. Maçın erken saatte olması daha çok odaklanmamızı gerektirdi. Sahaya çıkıp agresif olmaya çalıştık. İlk yarıda o kadar agresif değildim. İkinci yarıda birkaç şut attım ve daha agresif bir oyun oynadım.
Just trying to go out there and be aggressive. I wasn't as aggressive in the first
Biliyorsunuz ki profesyonel oyuncular olarak öğlen saatlerinde oynamaya alışkın değiliz. Alışmak biraz zaman aldı. Genel ritmimizin etkilendiğini söyleyebilirim. Her oyun farklı olacak. Sırbistan'a karşı yaptığımız gibi mükemmel şut atamayacağımız maçlar olacak. 12-13 gün içerisinde 6 maç oynadık. Kazanmak için farklı yollar bulmamız takımın karakterini gösteriyor. Hiçbirimizin bireysel performanslardan çok memnun olduğunu sanmıyorum ama grup olarak kazanarak ilerliyoruz. Bireysel övgüler ve bireysel performanslar değil, galibiyetler ve madalyalar önemli. Bu ana hedefimiz. Bugün burada yapmamız gerekeni yapmayı ve bir galibiyet alıp ilerlemeyi başardık. Evet, galibiyetten mutluyuz. Şimdi vücudumuzu dinlendireceğiz, odaklanacağız ve bir sonraki maça hazırlanacağız.
half. Every game is going to be different. You're not going to shoot the ball.
Bunu daha önce de söyledim. Baskı bir ayrıcalıktır. Bu durumlarda olmanın bir lütuf olduğunu düşünüyorum. Şu an evde olabilir ve oynamayabilirdik. Milli takımımız için uzun zamandır yapamadığımız özel bir şeyleri yapma fırsatı yakaladığımız için mutluyuz. Buraya madalya kazanmak için geldik. Madalya kazanmak için daha fazla maç yapmalıyız. Bugün bu yönde attığımız ilk adımdı. Şimdi sadece bu yönde çalışmaya ve odaklanmaya devam edeceğiz.
Advance in the tournament, and that's really what it's all about.
Karşılaşmanın ardından Türkiye Basketbol Federasyonu Sportif Direktörü Alper Yılmaz da HT Spor'a açıklamalarda bulundu. Şimdi de o açıklamaları izleyelim.
Zor geçeceğini biliyorduk. Yani top 16'ya gelen takımların sürpriz olarak burada olmadığının farkındaydık. Maçın erken saatte olması da bizim çok istediğimiz bir şey değildi. Genelde oyuncuların maç oynamaya alışık olduğu saatler, öğleden sonraki saatler 12'deki ilk maça iyi başlayamayabileceğimizi tahmin ediyorduk. Tahmin ettiğimiz gibi geçti. Ama sonuçta hasarsız bir şekilde geçtiğimiz için ve çeyrek final adımızı yazdırdığımız için mutluyuz.
Şu anda yarın çeyrek final mücadelesindeki eşleşmeden gelecek rakibi odaklanacağız. Ondan sonra da adım adım gidebildiğimiz yere kadar, inşallah sonu madalya olsun ama gidebildiğimiz yere kadar gitmeyi istiyoruz. Geldiğimiz günden beri başkanımız da ben de yönetim kurulumuz da adım adım gitmemiz gerektiğini bütün oyuncularımıza tekrar tekrar belirtiyoruz ve kendileri de gerçekten bunun farkında olarak oynuyorlar. Top top pozisyon pozisyon gidip her maçı kazandıktan sonraki bir sonraki aşamaya bakıyor olmak lazım. Şu anda önümüzde çeyrek final maçı var. Bu takımın potansiyeli olduğu herkes tarafından görülüyor zaten. İspatlanmış da bir şey artık diyebiliriz. Ama gördüğünüz gibi rakipler de iyi takımlar. Sahada mücadele edip kazanıp bir sonraki aşamaya geçmek istiyoruz. Öncelikli hedefimiz şu anda salı günü oynayacağımız çeyrek final müsabakası. Tek düşüncemiz o. Ondan sonra da ne olur'a inşallah kazanırsak bakacağız.
Evet, şimdi de canlı bir bağlantımıza gideceğiz. Gökhan Türe, basketbol yorumcusu bizlerle birlikte. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler, çok sağ olun. Bugün gerçekten çok önemli günlerden geçtik. Çok önemli bir gurur yaşıyoruz. 12 dev adam çeyrek finalde milli takımımızda İsveç'i yenmeyi başardı. 85-79'da mağlup etti. Şimdi set set gideceğiz, detayları konuşacağız ama neler hissediyorsunuz, neler söylemek istersiniz atmosfere de ilişkin?
Evet, yani şimdi tabii kağıt üzerinde net favori görünsek de bunun maça yansımasının böyle olmayacağı aşikardı. Yani İsveç müthiş bir direnç gösterdi. Ergin Hoca'nın maç sonu yaptığı açıklamalara da katılıyorum. Yani maç saati itibariyle vücut ritmi bulamadığı bir zaman diliminde oynadığı maçı milli takımımız. Aynı şey İsveç için de geçerli gerçi. Ama bu onların avantajına oldu. Potansiyelli bir takım olan milli takımımıza karşı. Biraz da tabii ilk oyun başında şutlar kaçıp savunmada da aksayınca milli takımımız biraz da baskının getirisiyle hatalar oldu. Devre sonundaki 42 sayı aslında bizim İsveç'ten yemeyeceğimiz bir rakam ki 3. çeyreğin başında da zaten savunmayla toparladık. Maçı lehimize çevirdik. Sonrasında da yine gelgitler oldu ama sonuç itibarıyla Alper Yılmaz'ın dediklerine katılıyorum, sportif direktör. Yani böyle maçları oynamak kolay değil. Bunların üstesinden gelebilmek önemli olan. Milli takımımız bunu başardı. Top 16 da takılıyorduk son 16 yıla baktığımızda. Gelip gelip Bir şekilde çeyrek finali bulamıyorduk. Bu anlamda da bence bir kritik bir eşiği aşmış oldu milli takımımız. Artı ben şuna da inanıyorum. Yani biraz işte baskı vardı. Hani kaybetme endişesi. Oyuncularda da biraz baskındı bugün sanki. Onu da aşmış olduğunu düşünüyorum. Bir de şimdi tabii erken maç oynadık ama bir taraftan da bardağın dolu tarafına bakacak olursak 3 gün aşağı yukarı 3 günde dinlenme şansı bulacak milli takımımız.
İyi bir dinlenme süresi değil mi?
Tabii ki yani ben fiziksel yorgunluktan öte biraz mental yorgunluğun da baş gösterdiğini düşünüyorum. Yani bunu da aşmak için yeterli bir süre.
Tabii bir noktada beklentiler de yükseliyor. Tabii ki galibiyet elde ediliyor ama beklentilerimiz de yükseliyor.
Tabii. Tabii şimdi bir de çok üst düzey performans veren oyuncularımız var. Alperen, Çedi, Ercan, Şehmuz gibi. Bunlar tabii biraz yıprandılar sonuç itibariyle. 6 maç üst düzey performans kolay değil. Bütün takımlar için de geçerli bu. Ama buraları yaşayıp böyle başarabilmek, kazanabilmek önemli olan. Onu başardık. Kazasız bir şekilde yola devam ediyoruz madalya hedefi doğrultusunda ki ben altın madalyaya kadar gideceğine inanıyorum milli takımımızın. Dediğim gibi kritik eşiği aştık. Stres faktörü artık geride kaldı diye düşünüyorum. Biraz işte mental açıdan daha güçlü hale gelip ki şunu da ifade etmeliyim, parantez açarak bizim maçtan sonra Portekiz'le oynadı Almanya ki ilk grup maçlarında 105-106 sayı ortalaması tutturmuştu. Portekiz karşısında son çeyrekte koparabildiler mücadeleyi. Yani 32-33 dakika krizdeydi maç. 25'te bir üçlük isabetiyle başladı Almanya. Son 5 dakikada müthiş bir seri yakalayıp 6-7 dakikada son periyodu da 33-7 ile kazanıp bir çeyrek finale kaldı onlar da. Yani bu dediğim az önceki anlattığım milli takımımızla ilgili Almanya'da da aslında 35 dakika Almanya'yı da 35 dakika etkisi altına almıştı. Yani kolay değil. Çok kağıt üzerinde net favori olmanın getirdiği bir baskı oluyor. Rakibin kaybedecek bir şey olmamasının getirdiği ayrı bir motivasyon oluyor rakibe.
Evet, bir dezavantaj da aslında bizim için.